Her mümin kendini e, bilir. Yani muhakkak insan bir vakit ayırır yani. Çünkü eğer vakti bulamıyorsan e, zaruretten ise mesela sen öyle çalışıyorsun ki çoluk çocuğu acından ölmesin. Allah yanında mazeretin var. Ama sen gidiyorsun e, davet için Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bir hadiste diyor ki dikkatli olun, mum gibi olmayın. Etrafınızı aydınlatıyorsunuz, kendinizi yakıyorsunuz. O zaman ne yapacağız biz? Ortasını bulmamız lazım. Eğer sen neden hiçbir saat zamanın olmuyor çoluk çocuğunla oturmakta? İşte ben davet yapıyorum, ben ders yapıyorum, ben kitap telif ediyorum. Hayır kardeş, kullukum ra'in ve kullukum mes'ulun an ra'iyyeti. Her çeşit sürüsünden mesuldür. Allah senin çoluk çocuğunu gelip bana soramaz. Sormaz. Adaletsizliktir. Allah adaletsizlikten münezzehtir. Kimi sorar? Sana sorar. Onun için sen gelebileceksin, ayıracaksın bir zaman. Yani şimdi evleviyet var ya, evleviyet, öncelikler. Sen öncelik, sen gitmişsin beşinciden başlamışsın. Bir, iki, üçü terk etmişsin. Bu yanlıştır. Önce buradan başla, sonra buradan, sonra buradan, sonra buradan, sonra buradan. Bugün de en fakir adam askeri ücret alıyor. Ha? Kaç saat çalışır? Sekiz saat. İki saati de yol diye İstanbul'da on saat. Kaç saati kaldı geriye? on dört saat. dört saati de git mesai çalıştı. Kaç saati kaldı? on. sekiz saatini yatsa kaç saati kaldı? İki. Demek ki istese şeyini kurtarabilir. Bakın bu hadis çok önemlidir. Mum gibi olmayın. Kendinizi tatmin edin. Aydınlatır. Çok davetçiler var, çok alimler var. Maalesef hakikaten hizmet etmişler ama kendilerini unutmuşlar, yani ailelerini unutmuşlar. Bugün de çok davetçiler var. Bakıyorum namazda zayıftılar. Takvada zayıftılar. İbadette zayıftılar. Sünnet kılmalarda, zikir yapmalarda zayıf. Ama gidip eğlenmiyor. Hep davetten meşguldür. O da ibadet, bu da ibadet. Ama hiçbiri biri hesabına olmaz. Bu dengelemek çok önemlidir. Çünkü şeytan gelir bazen dengeyi bozar, seni bir yerden kaybettirir. Bizim düşmanımız bizden umidini kesse, rahmet meleği etrafımızı sarmış, artık der bunu siz cehenneme çökemezsiniz. Bitti. Allah bunu rahmet meleğiyle sarmış. Vazgeçer mi bizden? Geçmez. Öyle bir adi bir düşmanımız var ya, sinsi. Bu sefer diyor ki bununla uğraşın, cennette derecesini düşürün. Onun için dikkatli olmamız lazım. Her çeşit çobandır, her çoban da sürüsünden mesuldür. Evet.